Milo, aa. Ben sana orada otur demedim mi bebeğim? Neden buraya geldin? Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar tekrardan bir uzun videoyla karşınızdayım. Ee, çok ara verdim uzun video çekmeyeli, bayağı uzun süre oldu. O yüzden özlemişsinizdir diye ben tekrardan bir uzun video çekmek istedim. Ee, ve benden çok istemiştiniz. İşte çok fazla benim hakkımda soru sormaya başladınız. O yüzden dedim neden bir ben, ben kimim ya da soru cevap videosu çekmeyeyim ki. Kendimi tanıtmak istedim. O yüzden şimdi sizlerle beraber e, benim hakkımda sorduğunuz soruları, bana sorduğunuz soruları beraber cevaplayacağız. Bu arada bütün soruları buraya yazdım. Bu e, defterin içindeki bütün soruları YouTube'daki takipçilerim sordu. Onlara dedim işte benim hakkımda merak ettiklerinizi yazın. Soru cevap çekmek istiyorum dedim ve siz de yazdınız. Hepsini kaydettim. E, deftere çünkü benim telefonumda kaydetmiştim hepsini ama şu an o telefonla video çektiğim için e, deftere yazmak istedim. En azından bu videodan sonra beni daha çok tanıyacaksınız. O yüzden sonuna kadar izleyin lütfen. Ve arkadaşlar e, kamerayı fark ettiyseniz birazcık açısını değiştirdim. Çünkü çok sıkıldığımı fark ettim. Hep aynı arka plandan sıkıldığım için dedim böyle bir değişiklik yapayım. Bu arada e, tanımayanlar için Milo köpüşüm, şekerim bir tanem. Bu videoda onu konuk etmek istedim. Çünkü onun hakkında da bir fikir sahibi <laughs> Neyse. Yaşımdan başlayacağım. Öncelikle on beş yaşındayım. Bu kadar yani on beş yaşındayım. Ee, yaşım konusunda linç yiyorum bu arada. Çünkü ha bir dakika. Ee, çok yaşıma göre giyinmediğimi ve yaşıma göre ürünler kullanmadığımı söylüyorsunuz. O yüzden şöyle bir şey söyleyeyim. Bence yaşıma göre giyiniyorum. Yani yaşıtlarım da böyle giyiyor. Yani on beş yaşına göre gayet güzel bir tarzım var. Hem de çok güzel bir tarzım var bence. Hem renkli giyiniyorum, yani çoğunluk renkli giyinen bir insanım. Ee, hani doğru parçaları seçiyorum. Bence yaşıma göre giyiniyorum yani. Nereden çıkıyor bu yaşına göre giyinmiyorsun şeyi bilmiyorum ama bence gayet de yaşıma göre giyiniyorum. Bu arada bugün hava yağmurlu ve elektrikler gittiği için şu an dışarıda bir sürü ses var. Neyse. Yaşına göre giyinmiyorsun, yaşına göre kullan, ürünler kullanmıyorsun'a gelirsek onu bir e, şey sorusu var. Başka bir soruda cevaplayacağım. Çünkü çok güzel bir soru var. Orada cevaplayacağım. En sevdiğin YouTuber kim? Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben yabancı YouTuber takip ediyorum daha çok. O yüzden ve sizin tanımayacağınız aslında YouTuber'lar. O yüzden sanırım Türk YouTuber olarak Meryem Can'ı takip ediyorum. Ee, en sevdiğin giyim mağazası? Bu çok güzel bir soru bence.
Fark ediyor çünkü mesela ben bir zamanlar sadece ama sadece Bershka giyiniyordum. O yüzden dolabımın çoğunluğu Bershka'dan oluşuyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim yani ama Ber- Zara, Pull and Bear, Stradivarius falan da var çoğunluk ama en çok Bershka vardır dolabımda. Çok aşırı şık kıyafet istiyorsam, akşam yemeği için ya da bayram için ya da çok özel bir şey için kıyafet istiyorsam, hani böyle tabii düğün falan kıyafetleri değil de hani çok şıkımsı kıyafetler istiyorsam Zara'ya bakıyorum. Günlük kıyafetler istediğim zaman da Bershka'ya bakıyorum. Bershka'dan alıyorum kıyafetlerimi. Günlük kıyafetleri Bershka'dan alıyorum. Mesela üstümdekileri söyleyeyim. Üstümde şu an bu H and M, altındaki etek de Bershka'nın eteği. Çok gözükmüyor etek ama birazdan göstereceğim Bershka'nın. E, nerelisin arkadaşlar? Iraklıyım. Ondan sonra burcum ne? Burcum arkadaşlar Oğlak. Yükselenim terazi ve alçalanım koç. Oğlak, terazi ve koç yani. Ama burcum Oğlak. Şey var. En sevdiğin K-pop şarkısı ne? Yani benim çoğu takipçilerim, bu arada çoğu, hepsi değil. Çoğu e, takipçilerim K-pop fanı olduğu için bir şey söylersem belki diğeri, diğeri kırılabilir ama söyleyeyim. Ama şu an yeni çıkan Pink Venom, Blackpink'in bütün e, danslarını ezbere biliyorum. Hatta geçen günlerde benim yaz okulum bitmişti biliyorsunuz. Yaz okulunda ben e, arkadaşlarımla Blackpink'in şarkılarını, danslarını ezberleyip yapıyorduk. Hani sergiliyorduk o dansları ve şu ana kadar üç tane dans yaptık Blackpink'in. Ve hani sunduk yani, bayağı hepsini ezberleyip yaptık. E, Ice Cream yaptık. E, Love Sick Girl ve Pretty Savage yapmıştık. Yaz okulu bitmeseydi Pink Venom da yapardık ama bitti. Kardeşin falan var mı? Abin, ablan vesaire. İki kardeşim var. Milo'yu saymazsak o da kardeşim çünkü sayılır ama e, bir kız kardeşim de erkek kardeşim var. Sonra boyun kaç? Boyum e, yani boyum bir elli yedi diyebiliriz. bir elli yedi falan. Adın ne diye bir tane soru var. Bunu cevaplamak istiyorum çünkü şey e, benim biliyorsunuz kanalımın adı Melek Çiçek ve çoğu insan çiçeğin, yani Çiçek benim soyadım olduğunu falan sanıyorlar. Çiçek benim soyadım değil. Hatta adım da değil. Hiçbir şeyim değil. Bu soruyu sormamıştınız ama yine de söylemek istiyorum. Ben YouTube'da dört yıldır varım. Yani dört yıl bence çok tecrübeliyim bu konuda ama bu kanalda değil. Benim başka bir kanalım daha vardı. O kanalın şifresini unuttuğum için şu an o kanala herhangi bir giriş yapamıyorum. Ve öyle kaldı yani. Olmak istediğim meslek. Olmak istediğim meslek. Olmak istediğim meslek. Şimdi şöyle, benimki çok net. Ben oyuncu olmak istiyorum.
Şu kalemi biri elime vermesin. Milo alır mısın şunu? Ha. Olmak istediğim meslek arkadaşlar, benim oyuncu olmak istiyorum. Ee, yani çok bayağı oyuncu olmak istiyorum yani. En büyük hayallerimden biri. Aslında ben bir ajansla e, anlaşmam var diyebilirim. Ve bir tane teklif gelmişti ama ben açıkçası istemedim yani. Ailem istemedi, bana uygun olmadığı için. Ve ben de yapmamıştım. Ee, bana göre olmadığı için kabul edemedik ama e, eğer başka bir teklif gelirse neden olmasın ki? Eğer teklif gelirse dizi, reklam hiç fark etmez. E, herhangi bir teklif gelsin direkt hiç fark etmiyor yani. Bu arada şöyle bir şey, markalara sesleniyorum. E, beni çok iyi bir reklam aracılığı olarak düşünebilirim. <laughs> Oyuncu olmak en büyük hayalim. Ve şöyle bir şey var, kendini havalı sanıyorsun var. <laughs> Bunu cevaplamak istiyorum açıkçası. Kendimi havalı falan... Milo inmeseydin keşke. Kendimi havalı falan sanmıyorum arkadaşlar. Nereden çıkarıyorsunuz anlamıyorum. Yani alışveriş videosu çekiyorum. Fiyatlarını gösterdiğim için kendini havalı sanıyorsun diyorsun. İçerik üretmeye çalışıyorum diye. Yani kendini havalı sanıyorsun diyorsunuz. Lütfen öyle bir şey yok. Annenle baban ne iş yapıyor var arkadaşlar. Annemle babam, yani annem eczaneci ve babam da doktor. Ama yani şu an doktor değil, şu an doktorluk yapmıyor. Yani şu an doktor değil dediğim, yani şu an doktorluk yapmıyor. Ee, şu an babam iş adamı, ticaretle falan. Selam, ben videoyu editleyen Melek. Ee, fark ettim ki editte bir tane soru e, atlamışım. Onu deftere yazmadım, onu da söyleyeyim. Bana şey sormuştunuz. İki tane soru bu arada cevaplayacağım. İlk başta e, makyaj yapmana ailen kızıyor mu sorusu var. E, makyaj yapmama ailem kızıyor aslında ama çok eğer abartmadığım sürece kızmıyorlar. Eğer abartılıp bunun bu makyaj abartılı bir makyajla dışarı sokağa çıkarsam tabii ki kızarlar ama e çünkü biliyorlar ben size makyaj videosu çektiğim zaman o makyaj yüzümde kalmıyor. Direkt videoyu çektikten sonra o makyajı siliyorum. O yüzden kızmıyorlar. Ve geçiyoruz diğer soruya. Diğer soruda makyaj yapmayı nereden öğrendin var. E, makyaj yapmayı bu arada deftere şey için baktım. Öyle yani defterde yazmıyor soru. Neyse, e, makyaj yapmayı aslında makyaj yapmayı anneme borçluyum. Çünkü yani annemden öğrendim diyebilirim. Annem tam bir makyaj, hani makyaj yapmayı aşırı sever. Onun makyaj koleksiyonu o kadar büyük ve o kadar güzel ki, yani size çekmedim ama o kadar güzel bir makyaj koleksiyonu var ki gerçekten çok beğenirsiniz yani size göstersem. E zaten bana verdiği çoğu makyaj onun, yani bütün makyajlarım neredeyse çoğunluğu, hepsi değil. Çoğunluğu annem verdiği makyajlar ve makyaj malzemeleri ve tabii ki bazılarını ben aldım.
Ee, ama şöyle bir şey var ki annem ben eskiden beri makyaj yaparken izliyorum. Yani yaparken makyaj yaparken annem ben onu izliyorum ve hani ne yapıyor ne diyor. Çok eğlenceli oluyor bu arada. Makyaj yaptığı zaman onu izlemek falan. O yüzden e, hani ondan öğrendim diyebilirim. Onu örnek alıyorum makyaj yaparken diyebilirim. Çok e, annem makyaj artist gibi bir şey. Yani makyaj yapmayı çok seviyor ve makyajda da usta. Hatta şunu da söyleyeyim. Yani bunu söylememin bir nedeni yok ama onu da söyleyeyim. Ben, e, annem teyzemin düğününde veya nişanında bilmiyorum ama küçüktüm o zamanlar. E, böyle komple onu hazırlamış ve çok da güzel olmuş. Annem çoğu influencer'dan, bu arada çok net söylüyorum. Çoğu influencer'dan çok daha iyi makyaj yapıyor. Evet. E, montajlayan Melek videoyu bitirdi. Şimdi bırakıyorum sizi videonun geri kalanına. Benim hakkımda en çok merak ettiklerinizi cevapladım. Umarım bu videodan sonra, yani şu saatten sonra, şu saniyeden sonra. Neyse işte beni daha çok tanımış olursunuz. Ve bana daha çok ısınmış olursunuz. Ve kanalıma abone olmuş olursunuz. <laughs> Eteğimi göstermedim. Eteğim. Dur. Eteğim Bershka'nın, üstüm H and M'in. No.